Tekrar merhabalar. İyi seyirler diliyorum. Vaktinizi alıyorum. Değerli ve kıymetli vaktinizi ama ben tekrar hatırlatayım. Buradaki duygu, düşünce ve görüşlerim, anlatımlarım hiçbirisi yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Bu tamamen şahsıma özel bir anı defteri gibi. Gelecekte toplumsal hafızamıza, insanlığın ve kendi yaşadığım toplumun toplumsal hafızasına katkı sağlamak amacıyla yaptığım konuşmalardır. Şimdi bir bahar günü. Aslında bu baharda bir papatya olmak isterdim. Neden bir papatya olmak isterdim? Papatya ilgi istemez, alaka istemez. Papatya yalnızlığı sever. Yalnız başına o baharın mutluluğunu, güneşin tadını, toprağın nemli masumiyetini tek başına yaşamak ister. Hep bir papatya gibi gösterişten uzak, sade, bir o kadar narin ve güzelliğe sahip, şiirlerin dilinden, şarkıların sözünden, dostluğun ve masumiyetin saflığına götürüyor beni. Bu baharda bir papatya olmak ancak bu olsa gerek. Evet, burada bir parktayım şu anda. Eski Stavanger, Gamle Stavanger diye geçiyor. Haritalardan bakabilirsiniz. Orada oturdum, çayımı yudumlayıp çok güzel bir hava, esinti yok, müthiş bir güneş. Tam bir bahar havası. Aynı zamanda bugün rahmetli Sırrı Süreyya Önder abimizin ebediyete uğurlandığı gün. Ben de oturdum, bununla ilgili bir video çekmiştim. Şimdi oturdum yazdıklarımı ve şöyle elimdeki Bu Ülke, Cemil Meriç'in Bu Ülke kitabına tekrar tekrar satır aralarına bakıyordum. Bugün polemik, sayfa 128. İrfanımızı istilâ eden bulanık lafızlardan biri de polemiktir diyor. Dilimize bir harami sessizliğiyle giren bu yabancı misafirlerin ifşa, daha doğrusu ispat ettikleri tek hakikat, aydınlarımızın havsalaya sığmaz gafleti, her telkine açık, tembel ve serseri bir tecessüs. Nezleye yakalanır gibi ideolojilere yakalanıyoruz. İdeolojilere ve kelimelere. Tanzimat nesli hiç olmazsa bu bahiste iffet ve haysiyetini korumuş, kalktığını iddia ettiğimiz kapitülasyonlar, Ruh dünyamızda yaşıyor. Hem de bütün habasetiyle. Alafrangalık, zevki ve tefekkürü dumura uğratan bir kabuk. Polemik Yunanca'dan geliyor. Polemikos, savaş demek. Fransızca'ya 1584'te girmiş. Johnson polemik, savaş şarkısı anlamında hem sıfat hem isim. Kamus-u Fransevi'nin verdiği karşılık, Münakaşa-i Kalamiye, Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nün açık tartışma, Meydan Larousse'da ise oldukça sert nitelikte kalem tartışması diyor. Polemik de Batı'nın bütün hastalıkları gibi Tanzimat'ın açtığı yoldan giriyor. Tanzimat'ın açtığı yoldan giriyor ülkemize. İmanın olduğu yerde savaşa yer var mı diyor. Namık Kemal ekliyor. Barika-i hakikat müsademe-i efkardan doğar diyor. Hangi barike-i hakikat? Polemik zekaların savaşıymış. Zekalar birbiriyle savaşmaz. Kinlerin, peşin hükümlerin, gizli çıkarların savaşı polemiktir diyor. Eski bir inancı yok etmek isteyen yeni bir düşüncenin savaşı. Eski bir inancı yok etmek isteyen yeni bir düşüncenin savaşı olduğunu iddia ediyor Cemil Meriç. Ve her mübariz kendi cephesinde muzafferdir diyor. Polemiğin batıdaki tarihçesine bir göz atalım. Hristiyanlık yerleştikten sonra putperestlerle heretiklere ateş püskürür, hiç kimseyi ikna etmeyen bir lakırtı tufanı, Rönesans, ilmi polemikler çağı, terbiye kurallarını hiçe sayan bir savaş. Yani polemiğin ruhu samimiyet ve dürüstlük, mübalağa, tersine tepen bir silah, çatılan adamın meziyetleri de belirtilmeli. Önce en kesin, en karşı konmaz delille başlamalı yazıya. İlk darbe öldürücü olmalı. Kavgada iltimasa yer yok diyor. Yazarlık da tam zıttıdır bunun diyor. Düşman kazanmaktan korkmamalı diyor yazar. Ne kadar kibar davranırsanız düşmandan kurtulamazsınız. Oysa zaferle taçlanan her savaş size yine dostlar kazandırır. Düşmanlarınızın düşmanları. Çok güzel bir söz. Oysa zaferle taçlanan her savaş size yine dostlar kazandırır. Düşmanlarınızın düşmanları.
Evet, yumuşak kalplilik de olmaz polemikte. Ölüm bir mazeret değildir. Voltaire diyor ki, yaşayanlara saygı borçluyuz az çok. Ölülere tek borcumuz kalmıştır, o da hakikat. İslamiyet ölülerinizi hayırla yad ediniz buyurmaktadır diyor. Ölülerinizi, yani sizden olanları, yaşayanları yöneten ölülerdir. Demek ki öldürülmesi gereken ölüler de var diyor. Evet, Cemil Meriç bugün polemiği o kadar güzel ifade ediyor ki biz bu polemiklerle kısacık ömrümüzü tüketip boşa sarf ediyoruz.
But for me, I never cared.
Yeah, it doesn't matter. If you want to wear it.
It doesn't really matter.
O yüzden
Sometimes I find like very
bugünlük bu kısa videomda hoşça ve sohbetle, muhabbetle kalın arkadaşlar.